Herkese merhabalar. Bugün LOKİCraft'ın beşinci bölümünü çekiyoruz herhalde. Şimdi burada creeper patlaması yok. Siz bir videoda değilken ben oynadım. Şu o taraflarda creeper patlaması yüzünden olan oldu. Lan! Lan! Oğlum bunların çatına ne işi var? Nasıl çıktınız lan? <clears throat> Ana dur, ben hayatta kalmadım. Yok abi biz. Şimdi ben düzelttim. Orijinal yapayım dedim. Hayatta kalma şey olmuş. Hı hı. Yani ben eşyaları kaybettim ya. Ne seni gördüm dayı. Ama oraya nasıl çıkmışlar ben çok merak ettim. Hayır, neresi çıktı oraya? Yalnız buradan buraya zıplayınca, buradan böyle gidince direkt oraya çıkabiliyoruz. Allah Allah. Önce bize meşale lazım. Ne haber? Ne habersin dayı? Abi kapıyı aç. Bak benim hayatta kalmam bunu ya. Oğlum ben niye unutuyorum lan? <coughs> Survival aldım. Senin elini ayağını... Heh, şükür. Aha inek, monke. Şimdi ev kardeş sen ağzına sıçacağım, affedersin. <laughs> Affedersin ama sen ağzına sıçacağım. Çünkü bana tahta lazım. Dayı da bana pis pis bakıyor ama. Siktir et boşver. Oh habibi. Oh habibi. Şimdi bu crafting'imi buraya kurayım. Şunu yapıp şu evin demirini kazacağım. Böyle bana pis pis bakıyor alalım. Bu yüzden ne bakıyor? Ne bakıyorum lan gündüz? Bize kılıç lazım çünkü geceleyin kazmayla mı adam alacağım? Adamın kafasına bir tane indireceğim, adamın kafası ikiye ayrılacak. Kafası. Şimdi ben bu evi ortadan kaldıracağım. <laughs> Niyetim bu galiba.
Önce şunu bir de kaz şey yapacağım. Smart and making right, Rüzgarlı daylight, with no scary or Tarla ekmek için bize bu lazım. Allah belanı. Oğlum bu ne içindi lan? Ana bu tarlayı düzeltmek içindi. Allah minniki. Neyse. Neydik? Yani her şeyi kazmayı da yaptık ama kazmayı yapmadık. Kazalım, kazalım. Saat kaç? Saat kaç? Ee, on sekiz otuz beş. Seni çok seviyorum. on sekiz otuz beş. Saldır. Bakın siz abone olmuyorsunuz ama ben yine de çekiyorum video. Anlamayın. Lafı e, bir yerlerinizden anlamayın. Oğlum bu nasıl tip lan? Ay dur yapmışken. Belamı vermesin. Crafting table mı koyacağım? Ama şimdi şaşıracağım, videoyu kaydedeceğim. Şurada dur. Şimdi şaşıracağım, videoyu kaydedeceğim. Diyeceğim. Hatta kazma. Oğlum bir kazma yapak. Oh habibi. Oh habibi. Öyle bir şarkı çıktı. Yani orijinal değil ama adam kendi yaptı. Oh habibi. Şükür. Ama şimdi biz şurayı kazacağız. Evi ortadan kaldırma time. Hey, yavaş yavaş böyle dalarsam var ya, herkes benim evime dalar ya. Ben evimi kendim yapacağım. Oğlum eve bak. E işte kulübe. Oğlum kulübe diye bir şey kalmadı lan. Aa. Oruç oruç şükür. İftara az kaldı. Video muhtemelen kısa olacak.
Ömrüm.
Vallahi ağzımı kıvırttım. Hep paşam.
Ömrüm.
Vallahi ağzımı kıvırttım dedim giden bura.
Bu kanepeyi sana biraz daha kaydıran bu tarafa.
Bu ara çok dar oldu.
Tamam paşam. Her neyse. Şurayı da orucunu tam tutmayanlar var mı? Abi canlı yayın açmak istiyorum. Ama açamıyorum. Çünkü burada TikTok gibi. TikTok'ta hesabım A Z M yirmi bir yirmi üç on iki. Kanka burada bir zamanlar bir tane kulübe vardı ya. Neredeydi ya? Burada kulübe vardı bir zamanlar. <laughs> Şimdi ben otuz üç tane şeyle nasıl bir şeyler yapayım? Yani ne bakıyorsun? İt oğlu it. At. Ata da elma lazım. Hayalim uçtu. Ha dur, ata da elma lazım demişken. Şuradan zırh vardı. Önceki videomda da görmüşsünüzdür. Ee, bu demircinin evinde zırh var. Bu serinin e, old versiyonunda bu yerde değil. Öyle bir demir yukarıda. Ha şöyle yukarıda. Burası niye aydınlandı lan? Vallahi şunu açtım aydınlandı bir an. Ee, crafting. E bari bulmuşken seni de kırak. Heh. <laughs> Demirciyi de sökeceğim. Bedavadan fırın. Yani şunu kapatak, Allah korusun. Şimdi yanacağız. Allah razı olsun, köylüler benim ihtiyacımı karşılıyor. Ee, şurada ne var? Bunların muhtemel havuç. Ama bu havuca benziyor şu. Niye yiyorsun gerizekalı? Yapan patatesmiş. Köylü kimin için çalışıyor? Oğlum bir tanesinin üç tane çıktı lan. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki diyeceksin niye yaptın? Fırını niye söktün diyeceğim. Patates kızartalım. Seni yakak. Yeter ya.
Oh yeah, tamam. Uy kırk beş. Ee, şu an yapabilir miyim acaba? Birazcık yapabilirim galiba. <laughs> Şu an köylüler alttan alttan bana böyle bakıyor. Sen elini ayağını s- Yani şimdi o tavuğun ne günahı var ya? on dakika mı oldu? Oh yeah. on dakika olmuş videomuz. Yok, ben şurayı biraz uzun yaptım galiba. Aynen. Şimdi buradan yapak. Kılıcı elimize al. Ona karda bir, iki, üç. bir, iki, üç. Normal modda şey yapınca kazamıyoruz. Yaratıcı modda. Kılıçla bir şey kazamıyoruz. Oyunun öyle bir şeyi var işte. Ama burada yani hayatta kalmada kazabiliyoruz. Bakın ne yapmaya çalışıyor. Lan şimdilik kardeş. Ama bu tür, e, bu türden ev çok fenomen oldu ha. Aa, şu tür bir ev. Şu tür ev var ya. Fenomen oldu ha. Nereden baksan her YouTube'cu bunun elinde bu ev var yani. Hani ha şu ev. Tabi biraz daha yüksek. Ama gerçekten de güzel ha. Kazma nerede? Şu anlık başka birinin evinde kalacağım. Çünkü hiçbir şeyim yok yani ha. Zaten önceki sefer eve de cam koymuştu. Allah belanı. Ha şu ev. Neyse bu ev inşallah. Aga. O videomda bu ev benim şey evimdi. Bu evde ışık var mı? Bana ışık lazım.
Kale kale. Bana kale lazım. O pezevenk kale nerede? Kale nerede kale? Kız kale nerede? Ay kale o taraf. Neyse ben şu eve gireyim. Şimdi sonradan yakalarlar, ağzıma sıçarlar. Şimdi her şeyimi buraya koyayım. Vallahi evin altına dadandım. Rahat yok. Bitmiyor ya. Oğlum geliyor. Evet arkadaşlar, e, sahur vakti yaklaştığı için bugünkü videomuzun da sonuna gelmekteyiz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ben nefes nefese kaldım. Bye.